Kamuoyunun bilmediği bir bilgiyi burada paylaşacağım. Keçiören'den Bala Belediye Başkanı Ahmet Buran'ın aday olması Bala'dan Keçiören'e getirilmek isteniyor. Bu konu şu ana kadar tespit edilmedi. Şu anda Fatih Ünal ismi geçiyor. Bunun yanına Mustafa Hakkı da koyabiliriz. Zafer Çoktan. Bunun yanına Özcan Belen'i de koyabiliriz. Dördü de ağırlıklı olan adaylar. Ama ikiye düştü bir algısı var Keçiören'de. Dörtlü derken beşli Bala Belediye Başkanı da girdi Keçiören'e. Sayın Buran'la görüştüm, belediye başkanıyla. Dedim ki sizinle ilgili böyle bir kulis bilgisi var. Bir gün bunu programda konuşacağız arkadaşlarla. Sizlere de selamları var. Benim böyle bir talebim yok dedi. Sayın Altınok'la da böyle bir talebin olduğunu sanmıyorum. İkimiz bir araya gelip de böyle bir şey konuşmadık dedi. Bizi sevenlerin yakıştırması olabilir. Buna saygı duyarım. Benim Bala'ya verilmiş sözüm var. Organize sanayi bölgesini yapacağım. TOKİ'yi bitireceğim. Ben Bala seçmenine ortada bırakamam. Sözümden dolayı böyle bir yakıştırmayı sadece teveccüh olarak kabul ediyorum dedi.